Niye yiyemeyeyim ben bunu? Yeme aşkım yeme. Kilo oluyor. Bak sen bunu anlamıyorsun. Şimdi buradan yemesem bu malzeme buradan dışarı çıkacak. Görüyor musun?
Tamam.
Patlamayı. İnşaatçıyım ben.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Ya eşitliyorum. Her şeyime karışır oldu. Ya benim bir tane fazla kilom var. Sana versem olur mu? Biraz çiğneyim değil mi? Çiğnemiyorum yani. Unutuyorum. İkinci ısırığı almak için sabırsızlanıyorum. O zaman çiğnemediğimi fark ediyorum. Ben çok çiğneyince doymuyorum. Böyle basmam lazım, anladın mı? Doyduk lan desin yani. Hissettim. Hiç yetmedi bu. Gerçekten bu ekmeğin gramajı düşük. Bununla doymayacağımı düşünüyorum. Bakacağım ama.